Evet, herkese merhaba arkadaşlar. 2024 KPSS lisanstaki paragraf oluşturmayla devam ediyorum. Anlamlı bir bütün oluştur demiş bize ÖSYM ve hemen ilk başta gözüme çarpan bir durumdan bahsedeceğim. 1 ve 3 diyor ya. 1 ve 3 mesela yer değişemez çünkü bu nedenle diye başlamış. Giriş cümlesi bu nedenle diye başlayamaz. Sonrasında 5 numaralı cümleyle biri yer değiştir demiş. Ya Kuzey Kutbu'nda ise diyor. Karşılaştırma var. Öncesi var. Demek ki bu da giriş cümlesi olmaz. Şimdi paragrafı okuyorum. Günümüzde dalga sörfü bambaşka bir boyut kazanarak kutuplarda, nehirlerde ve son derece ilkel koşulların hüküm sürdüğü kıyılarda yapılıyor. Sınırları zorlayan sörf sporunun en uç noktası ise yok gerçi, 5 dakikadan fazla hareket etmeden duran bir kişinin donma riskiyle karşılaşabileceği, havanın sudan çok daha soğuk olduğu Antarktika'dır. Bu nedenle dalga sörfünün sadece okyanusta değil, nehirlerde de yapılabildiğini gösterse de sörfe yeni başlayanlara burası tavsiye edilemiyor. Şimdi bir okyanus geçti, bir nehir geçti ama 2 numaralı cümlede ne okyanus var ne nehir var. Demek ki 2 numaralı cümle burada olmayacak. Neden? Bak çünkü burada kutuplarda ve nehirlerde kelimesi var. Ya ben ne dedim? Bir önceki cümlede geçen kelime bir sonraki cümlede geçsin demedim mi? E dedim. E arkadaş o zaman birazcık ciddiye al mesela beni ve şöyle yap.
4 numaralı cümleyi bir birden sonra bir getir. Denize kıyısı olmamasına rağmen Almanya'nın Münih kentindeki nehir, nehir, dibindeki kayalardan dolayı taşıdığı tehlike nedeniyle bir başka çılgın sörf noktası olarak görülüyor. Bu nedenle dalga sörfünün sadece okyanusta değil, nehirlerde de yapılabildiğini gösterse de sörfü yeni başlayanlara burası tavsiye edilmiyor. Sınırları zorlayan sörf sporunun en uç noktası bla bla Antarktika'dır. Kuzey Kutbu'nda ise diye devam ederek 2'yi buraya çektiğimde paragraf bütün hale gelmiş oluyor. Bak tekrar ediyorum. Bir önceki cümlede geçen kelime bir sonraki cümlede geçmek zorunda diyorum. Ya bunun ötesi berisi yok. Nehirden yakaladım olayı 2 ile 4'ü yer değiştirdiğinde çiçek gibi cevabın çıkmış oluyor. Evet, böylece lisans sorusunu çözdük. Şimdi ön lisans sorusuyla yolumuza devam ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.